Merhaba ve kaynak metinlerimize yapacağımız bu detaylı yolculuğa hoş geldin. Bugün gerçekten yoğun, önemli bir metne odaklanıyoruz. Karl Marx'ın Gotha programının eleştirisi. Başlamadan hemen önce eğer bu tür derinlemesine incelemeleri, yani karmaşık konuları açmaya çalıştığımız bu sohbetleri faydalı buluyorsan, lütfen Kızıl Algoritma kanalına abone ol. Bu bize gerçekten büyük destek oluyor. Videoyu beğenmen, yorumlarda düşüncelerini paylaşman da bizi ayrıca motive ediyor. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdiden teşekkürler. Peki bugünkü konumuz ne tam olarak? Elimizde bu eseri analiz eden bir inceleme yazısı var. Marx'ın 1875'te yazdığı ama ilginçtir, ancak ölümünden sonra Engels tarafından yayımlanan bu metni inceliyoruz. Amacımız ne? Bu metin üzerinden komünizmin ne olduğunu, hani Marx'ın kafasındaki o kapitalizm sonrası toplum tasavvurunu, geçiş sürecini ve farklı aşamalarını anlamaya çalışacağız. Tamam, o zaman başlayalım. Bu metin, yani Gotha programının eleştirisi ilk bakışta sadece belirli bir parti programına yönelik bir eleştiri gibi dursa da aslında çok daha fazlası. Marx'ın komünist toplum vizyonunu belki de en net, en somut şekilde ortaya koyduğu yerlerden biri olarak kabul ediliyor. Analizimiz de bunu vurguluyor zaten.
Kesinlikle öyle. Bence metnin asıl çarpıcı tarafı şu, Marx burada komünizmi böyle havada uçuşan ütopik bir hayal olarak sunmuyor. Tam tersine onu tarihsel materyalist bir analize dayandırıyor. Yani mevcut koşullardan yola çıkıyor. Gotha programının eleştirisi, komünizmin temel ilkelerini, özellikle de o çok tartışılan geçiş sürecini ve gelecekteki toplumun nasıl şekillenebileceğini anlamak için adeta bir anahtar, bir rehber niteliğinde. İnceleme yazısının da altını çizdiği gibi soyut bir ideali değil, somut bir dönüşüm projesini tartışıyor Marx.
O zaman önce biraz geriye gidelim, değil mi? Şöyle bir 1870'ler Almanya'sına bakalım, nasıl bir ortam var orada. İncelememiz de bahsediyor. İşçi hareketi o dönemde biraz bölünmüş durumda. İki ana akım var. Bir tarafta Ferdinand Lassalle'ın takipçileri, yani Lassalle'cılar. Diğer tarafta ise Marx'a daha yakın duran Eisenach fraksiyonu denilen grup. İşte Bebel, Liebknecht gibi isimler.
Aynen. İşte bu iki grup 1875'te Gotha kentinde bir araya geliyorlar ve birleşerek Almanya Sosyalist İşçi Partisi'ni kuruyorlar. Ve tabii bir de parti programı hazırlıyorlar. İşte o meşhur Gotha programı.
Ama Marx bu programı okuyunca hiç memnun kalmıyor, hatta bayağı sinirleniyor diyebiliriz. Neden peki? Ne görüyor programda?
Marx'ın temel eleştirisi şu, program ona göre Lassalle'cıların fazla devletçi, reformist ve uzlaşmacı fikirlerinin etkisinde kalmış.
Yani işçi sınıfının devrimci hedeflerinden, bilimsel sosyalizmin temel prensiplerinden uzaklaşılmış. Özellikle emek kavramının nasıl kullanıldığı, devlete bakış açısı, haklar, bölüşüm gibi temel konulardaki formülasyonlarını çok sert bir dille eleştiriyor. İncelemede de belirtildiği gibi Marx için bu program bilimsel temelden yoksun, devletçi yanı ağır basan bir uzlaşma metni.
Anladım. Yani bu eleştiri sadece o dönemin Almanya'sına bir müdahale değil aslında.
Hiç değil. Çok daha ötesinde komünist teorinin temel kavramlarını, devlet nedir, hak nedir, sosyalizm nedir, komünizm nedir, netleştiren, tanımlayan temel bir metne dönüşüyor. Bir nevi kimin nerede durduğunu gösteren bir turnusol kağıdı gibi işliyor.
Peki, Marx'a göre kapitalizmden komünizme geçiş nasıl olacak? Öyle sihirli bir değnekle bir anda olmuyor sanırım.
Tabii ki olmuyor. Marx için bu devrimci bir dönüşüm süreci. Analizimiz de bu sürecin sancılı, çelişkili doğasını vurguluyor. Yani bir günde olacak bir şey değil. Proletarya devrimiyle başlıyor bu süreç.
Proletarya devrimi, yani işçi sınıfının iktidarı alması. Bu da kapitalizmin kendi iç çelişkilerinin bir sonucu olarak görülüyor, değil mi? Üretim güçleriyle ilişkiler arasındaki gerilim.
Aynen öyle. İşte Marx bu devrimden sonraki dönemi, yani kapitalizmle komünist toplum arasındaki o geçiş dönemini çok net tanımlıyor. İncelemede de alıntılanan o kritik cümle var ya, kapitalist toplum ile komünist toplum arasında birinden ötekine devrimci dönüşüm dönemi yer alır. Buna da bir siyasal geçiş dönemi tekabül eder ki, burada devlet proletaryanın devrimci diktatörlüğünden başka bir şey olamaz.
İşte o proletarya diktatörlüğü kavramı kulağa biraz ürkütücü geliyor ve sanırım çok da yanlış anlaşılıyor, değil mi?
Hem de nasıl? Tarih boyunca en çok çarpıtılan kavramlardan biri belki de. Analizimiz de buna dikkat çekiyor. Marx'ın burada kastettiği, hani tek bir kişinin ya da küçük bir grubun baskıcı yönetimi falan değil. Kesinlikle değil. Tam tersine toplumun büyük çoğunluğunu oluşturan işçi sınıfının, yani proletaryanın bir sınıf olarak siyasi gücü ele geçirmesi demek. Amaç ne? Eski egemen sınıfın, burjuvazinin direnişini kırmak.
Anladım. Ve üretim araçlarını toplumsallaştırmak, yani fabrikalar, topraklar.
Evet, onları özel mülkiyetten çıkarıp toplumun ortak mülkiyetine geçirmek ve en önemlisi sınıfsız topluma, yani komünizme giden yolu hazırlamak. Yani bu tarihteki diğer devletlerden farklı, çoğunluğun küçük bir azınlık üzerindeki egemenliği.
Ve geçici bir durum bu, değil mi? Kalıcı değil.
Kesinlikle. En önemli nokta bu belki de. Marx bunu sürekli vurgular. Bu sadece bir geçiş aracı. Sınıflar ortadan kalktıkça devletin baskı aracı olma işlevi de gereksizleşecek ve giderek sönümlenecek. Yani kendi kendini ortadan kaldıracak.
İncelemede de bu sönümlenmeye mahkum, geçici devlet vurgusu var. Bu aşamayı doğru anlamak sonrası için çok kritik.
Sonradan Lenin bu ayrımı sosyalizm ve komünizm diye popülerleştirmiş. Şimdi ilk aşamaya, yani alt evreye ya da işte yaygın adıyla sosyalizme bakalım. Marx ne diyor? Bu toplum kapitalizmin içinden çıktığı için onun doğum lekelerini taşıyor.
Aynen öyle. Hem ekonomik, hem ahlaki, hem de zihinsel lekeler bunlar. Peki nedir bu evrenin temel özelliği? Birincisi, en önemlisi, üretim araçları artık özel mülkiyette değil. Fabrikalar, topraklar, bankalar, hepsi toplumun ortak mülkiyeti. Analiz de bu ifadeyi kullanıyor. İnsanlar artık hayatta kalmak için emek güçlerini patronlara satmak zorunda değil. Toplum için kolektif bir şekilde çalışıyorlar. Peki üretilenler nasıl bölüşülüyor?
İşte burası önemli.
Evet, nasıl bölüşülüyor? Her düzey ihtiyacına göre değil. O daha sonraki aşama. Bu alt evrede ilke şu, herkese emeğine göre. Yani bir birey topluma ne kadar emek verirse, tabii önce toplumsal fonlar için eğitim, sağlık, altyapı, yaşlı bakımı vesaire gerekli kesintiler yapılıyor.
Anladım, ortak ihtiyaçlar için yani.
Evet, o kesintilerden sonra harcadığı emekle orantılı olarak tüketim mallarından pay alıyor. Analizdeki ifadeyle her üreticinin topluma verdiği emeğin aynısını başka bir biçimde geri alması.
Kulağa adil gibi geliyor aslında. Çalıştığın kadar alıyorsun, gayet mantıklı.
İlk bakışta öyle görünebilir ama Marx diyor ki, durun bakalım, bu hala burjuva hukukunun izlerini taşıyor. Hala o dar ufkun içindeyiz. Neden? Çünkü bu ilke insanları tek bir açıdan sadece harcadıkları emek miktarıyla ölçüyor. Ama insanlar eşit mi? Değil. İhtiyaçları eşit mi? O da değil. Analizdeki örnek çok iyi açıklıyor bunu. Düşün ki iki işçi var. Aynı süre ve aynı yoğunlukta çalıştılar. Ama birinin bakması gereken kalabalık bir ailesi var, diğeri bekar. Ya da biri daha güçlü, daha verimli çalışabiliyor, diğeri belki sağlık sorunları nedeniyle o kadar verimli değil.
Anlıyorum. Emeğe göre dağıtım bu farkları görmezden geliyor.
Tam olarak eşit olmayan insanlara eşit bir kural uyguluyor. Bu da fiiliyatta yeni bir eşitsizlik yaratıyor aslında. İşte Marx bu yüzden sosyalizmin bu alt evresindeki hakkı eşit olmayan bir hak olarak tanımlıyor. Yani kapitalist sömürü bitmiş ama tam bir eşitlik henüz yok. Kapitalizmin izleri hala orada.
Yani sosyalizm bir ara durak gibi.
Evet, zorunlu ama aşılması gereken bir ara durak. İncelemenin de dediği gibi kapitalizmin doğum lekelerini taşıyor. Ama görevi ne?
Üretici güçleri, yani bilimi, teknolojiyi kullanarak toplumsal zenginliği muazzam ölçüde arttırmak, bolluğu yaratmak ve aynı zamanda insanların bilincini, ilişkilerini dönüştürmek. Bir sonraki aşamaya, yani komünizmin üst evresine geçişin maddi ve manevi koşullarını hazırlamak.
Ve nihayet geldik komünizmin üst evresine. Marx'ın vizyonunun zirvesi diyebilir miyiz? O meşhur ilkenin formüle edildiği yer.
Kesinlikle. Analizimiz de o unutulmaz pasajı alıntılıyor zaten. Marx diyor ki, komünist toplumun daha yüksek bir evresinde, uzun bir cümle ama özü şu, bireylerin iş bölümüne kölece boyun eğişleri ve onunla birlikte kafayla kol emeği arasındaki karşıtlık da ortadan kalktığı zaman, emek yalnızca bir geçim aracı değil, aynı zamanda yaşamın birincil ihtiyacı haline geldiği zaman,
Yani çalışmak bir zevk haline geldiği zaman.
aynen, bireylerin her yönüyle gelişmesiyle birlikte üretici güçler de arttığı ve bütün kolektif zenginlik kaynakları gürül gürül fışkırdığı zaman, işte ancak o zaman diyor Marx, burjuva hukukunun dar ufukları kesin olarak aşılmış olacak ve toplum bayrakların üzerine şunu yazabilecektir: herkesten yeteneğine göre, herkese ihtiyacına göre.
Müthiş bir ifade. Peki bu hedefe ulaşmak için ne gibi ön koşullar var? Analiz bunları sıralıyor sanırım.
Evet, birkaç temel koşul var. Bunları netleştirelim. 1. Bolluk. Bu olmazsa olmaz. Üretici güçler öyle bir gelişecek ki, bilim ve teknoloji sayesinde toplumda bir zenginlik, bir bolluk olacak. Kıtlık sorunu tamamen aşılacak. Analiz de bu maddi temele vurgu yapıyor. Rekabetin yerini işbirliği alacak.
2.
2. İş bölümü ve yabancılaşmanın aşılması. O insanı tek bir işe mahkum eden, aptallaştıran iş bölümü. Özellikle de kafa ve kol emeği ayrımı ortadan kalkacak. İnsanlar tek yönlü değil, çok yönlü gelişebilecek. Emek, para için katlanılan bir şey olmaktan çıkıp, insanın kendini gerçekleştirdiği yaratıcı bir faaliyet, bir yaşam ihtiyacı olacak.
Üçüncüsü devletle ilgiliydi sanırım.
Evet. 3. Devletin sönümlenmesi. Sınıflar ortadan kalkınca devlete de gerek kalmayacak. Marx'ın dediği gibi devlet zorla yıkılmayacak, işlevsiz kaldıkça kendiliğinden sönümlenecek. Yerine ne geçecek? Toplumun kendi kendini yönettiği komünal bir yapı. Özgür üreticilerin birliği.
Ve son olarak bilinç meselesi var.
4. Yeni bir toplumsal bilinç. O bireyci, rekabetçi, ben merkezli düşünce yapısının yerini toplumsallık, dayanışma, kolektif bilinç alacak. İnsanlar toplum için çalışmaktan, katkıda bulunmaktan onur ve zevk duyacak.
Bu sadece ekonomik değil, köklü bir kültürel ahlaki dönüşüm aslında.
Peki şu sloganı biraz daha açalım. Herkesten yeteneğine göre, herkese ihtiyacına göre. Bu ne demek tam olarak?
Analiz bunu şöyle açıklıyor. Yeteneğe göre kısmı, herkesin kendi potansiyelini, becerilerini, yeteneklerini toplumun ortak iyiliği için sonuna kadar kullanması demek. Tembellik yok yani, herkes katkı sunuyor.
İhtiyaca göre kısmı peki? Sınırsız tüketim mi?
Hayır, tabii ki o değil. Şöyle, bölüşümün kriteri artık ne kadar emek harcadığın değil, senin insan olarak gerçek ihtiyaçların. Yani barınma, beslenme, eğitim, sağlık, kültürel gelişim gibi temel ve gelişen ihtiyaçların toplum tarafından karşılanması. Ama bu ihtiyaçlar da keyfi değil, toplumsal ve rasyonel olarak belirleniyor. Temel fark şu, değerin ölçüsü artık emek değil, insanın kendisi ve ihtiyaçları.
Anladım. Yani insanın değeri yaptığı işten değil, insan olmasından geliyor.
Aynen öyle. İşte felsefi devrim burada. Analizin dediği gibi insanın emeğine göre değil, insan olmasından kaynaklanan ihtiyaçlarına göre değer görmesi. Sosyalizmdeki o eşit olmayan hak, o burjuva ufku tamamen aşılıyor burada. Marx için gerçek özgürlük bu. Yabancılaşmanın son bulduğu yer.
Peki, bütün bu konuştuklarımızı bir toparlayalım istersen. Marx'ın Gotha programının eleştirisinde çizdiği yol haritası neydi? Şöyle bir özetleyelim.
Tabii. Şöyle diyebiliriz. Önce kapitalizmin kendi çelişkilerinden doğan bir devrimci dönüşüm var. Sonra bu dönüşümün siyasi aracı olarak geçici bir süre için proletarya diktatörlüğü.
Yani işçi sınıfının devleti.
Evet. Ardından komünizmin alt evresi geliyor, yani sosyalizm. Burada üretim araçları ortak ama bölüşüm hala emeğe göre. Kapitalizmin izleri var.
Ve son durak.
Ve son durak komünizmin üst evresi. Bolluk var, iş bölümü aşılmış, devlet sönümlenmiş, yabancılaşma bitmiş ve temel ilke herkesten yeteneğine göre, herkese ihtiyacına göre. Analizimiz de bu aşamalı yapıyı net bir şekilde ortaya koydu zaten.
Bu metin, komünizmi basitleştiren ya da karikatürleştiren yaklaşımlara karşı güçlü bir argüman sunuyor aslında. Yani ne saf bir ütopya ne de sadece baskıcı bir rejim.
Kesinlikle. İncelememiz de bunu vurguluyor. Marx burada komünizmi tarihsel materyalist bir temele oturtuyor, somut bir toplumsal dönüşüm projesi olarak ele alıyor. Onun için komünizm, sınıfların, sömürünün, devletin, yabancılaşmanın olmadığı, insanın potansiyelini özgürce gerçekleştirdiği bir toplum. Hatta insanlık tarihinin başlangıcı diyor buna. Bugün yaşadığımız dünyaya baktığımızda eşitsizlikler, krizler, çevre sorunları, yabancılaşma hissi, Marx'ın bu eleştirideki vizyonu, analizin de belirttiği gibi hala çok güncel ve üzerinde düşünmeye değer bir perspektif sunuyor.
Bu sadece ekonomiyle ilgili bir şey değil, felsefi, ahlaki, insani bir özgürleşme projesi aynı zamanda. Metin bizi bunu tekrar düşünmeye itiyor.
O zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim. Ne dersin?
Harika olur.
Marx bu yol haritasını yaklaşık 150 yıl önce çizdi. Bugünkü dünyaya, yani 21. yüzyılın teknolojisine, küresel sorunlarına, toplumsal yapılarına baktığında Marx'ın öngördüğü bu geçişin veya o nihai toplum vizyonunun hangi yönleri sana en zor, en uzak ihtimal gibi görünüyor ve diğer taraftan belki de bizi şaşırtacak şekilde hangi unsurları aslında sandığımızdan daha yakınımızda, daha ulaşılabilir hissediyorsun? Bu ilginç bir düşünce egzersizi olabilir. Marx'ın komünizm anlayışına Gotha programının eleştirisi metni üzerinden yaptığımız bu derinlemesine yolculukta bize katıldığın için çok teşekkür ederiz. Son bir hatırlatma, eğer bu sohbet hoşuna gittiyse, analizimizi faydalı bulduysan, lütfen Kızıl Algoritma kanalımıza abone olmayı unutma. Bize destek olmanın en iyi yolu bu. Ayrıca videoyu beğenirsen ve özellikle de son sorumuz hakkındaki düşüncelerini yorumlarda paylaşırsan çok seviniriz. Senin gibi meraklı, sorgulayan zihinlerle bu platformda etkileşimde olmak bizim için gerçekten çok değerli. Ve tabii ki buraya kadar, sonuna kadar bizimle kaldığın için özellikle teşekkür etmek istiyoruz. Eğer bu içeriğin arkadaşlarının, çevrendeki diğer insanların da ilgisini çekebileceğini düşünüyorsan onlarla paylaşman bizi çok mutlu eder. Bir sonraki kaynak incelememizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kal.